Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda alışılmışın dışında güzel bir kuru kayısı reçeli yapacağız. Kış aylarında rahatlıkla yapabileceğiniz bu güzel reçel tarifimizin detaylarına hemen geçerken lütfen siz de videoma destek amaçlı birer beğeni bırakmayı unutmayın. Göz alıcı rengiyle ve muhteşem kıvamıyla tarifimizin hemen yapım aşamalarına geçelim. Uygun büyüklükte bir tencereyi ateşe alarak içerisine 2 kilo toz şeker ekleyelim. Şimdi ise içerisine 1 litre de su ekleyelim. Daha sonra ocağımızı açarak kaynamaya bırakalım. Şöyle birazcık karıştırdıktan sonra şekerin erimesi için kaynamaya bırakalım şerbetimizi. Fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra uzun süre kaynatmıyoruz. Şimdi ise içerisine yine 2 kilo kuru kayısı ilave edelim. Şöyle birazcık karıştırdıktan sonra orta ateşte kaynamaya bırakalım. Fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra kayısılarımız şişerek pişmeye de başlayacaktır. Yaklaşık bir 30-35 dakika kadar bu şekilde orta ateşte kaynatarak pişirmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi piştikçe kayısılarımız irileşmeye de başladı. Ara ara karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Alışılmış reçellerin dışında çok fazla da köpük olmayacaktır. Eğer gözünüze ilişen köpükler de olursa alabilirsiniz ama gördüğünüz gibi benim reçelimde hiç köpük birikintisi olmadı. İnanıyorum sizler de çok çok beğeneceksiniz bu reçel tarifini ve kış aylarında da rahatlıkla yapabileceğiniz için sizlerin de favorileriniz arasında olacak bir lezzet. Tadı da emin olun ki bir o kadar lezzetli oluyor arkadaşlar. İncir reçeli tadında muhteşem bir lezzet. Zaten görüntüsüyle de akılda kalacak bir lezzet. Mutlaka tavsiye ederim yapmanızı. Yaptıktan sonra da mutlaka bana yorum kısmından fikirlerinizi yazmayı da unutmayın lütfen. Kuru kayısı reçelim gördüğünüz gibi güzelce pişmeye devam ediyor. Yaklaşık bir 5 dakikası daha var. Şerbeti bayağı bir yoğunlaştıktan sonra artık sıcak sıcak kavanozlama işlemine geçebiliriz.
Benim için istediğim kıvama gelmiştir reçelim. Eğer sizler biraz daha sulu seviyorsanız arkadaşlar biraz daha az kaynatabilirsiniz. Ben biraz daha ekmeğe sürülür kıvamda, çok böyle suyu damlamayacak kıvamda sevdiğim için bu şekilde gayet güzel koyulaşıncaya kadar pişirdim. Şimdi sıcak sıcak altını kapatmadan bu şekilde kavanozlarımıza doldurarak kapağını sıkıca kapatalım ve ters çevirerek soğuyuncaya kadar en az 12 saat bu şekilde dinlendirelim. Ters çevirdiğimiz takdirde içerisindeki hava kabarcıkları tamamen dışarıya çıkacağı için bu şekilde seneler geçse de üzerinden açmadığınız sürece asla şekerleme veya herhangi bir bozulma olmayacaktır. Ama muhakkak kapak testinden de geçirmenizi öneririm arkadaşlar. Kapağın içerisine çökmüş olduğunu fark ederseniz olmuştur. Eğer bombeli bir hal almışsa mutlaka onu tüketmeye başlayın. Tencerede reçelimiz bitinceye kadar kavanozlama işlemine devam edelim. Şimdi sizlere detaylı çekimle hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Ve artık muhteşem rengi ve inanılmaz güzel kıvamıyla kuru kayısı reçelimiz servise hazır. Soğuduktan sonra hemen kıvamını da sizlere gösteriyorum şimdi. Reçelinizin kıvamını dediğim gibi kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben biraz daha koyu kıvamlı sevdiğim için bu şekilde yaklaşık bir 35 dakika kadar kaynatmış oldum. Daha tane tane ve daha sulu seviyorsanız yaklaşık bir 25 dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Bu muhteşem reçel tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınız varsa videonun altındaki paylaş butonu üzerinden rahatlıkla gönderebilirsiniz. Ve hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife kolayca erişebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.